Tekrardan merhabalar. Bu videomuzda başa baş analizini inceliyor olacağız. Başa baş analizi süreç maliyetlerinin süreçten elde edilecek gelirlere tam olarak eşitlendiği üretim miktarını ve bu miktara ilişkin parasal karşılığı bulma yöntemidir. Ee, başa baş analizinde tabii ki toplam maliyet fonksiyonu çeşitli biçimlerde olabilir. Toplam gelir fonksiyonu çeşitli biçimlerde karşımıza çıkabilir. Ee, ancak e, biz bu uygulamamızda bu fonksiyonların doğrusal fonksiyonlar olduğunu e, ele alacağız. E, birincisi, herhangi bir süreç tasarımında hiçbir ürün üretilmese bile o sürecin bir tasarımında sabit maliyet, kurulumunda bir sabit maliyet olacaktır ve bu sabit maliyeti S ile modelliyoruz. Ayrıca bu üretim sürecinde ürettiğimiz her bir ürünün oluşturduğu değişken maliyet oluşacaktır. Yani ürün başına ödenen, bu üretim sürecinden geçen her ürün başına ödenen maliyete biz değişken maliyet adı veriyoruz. Dolayısıyla bu üretim sürecindeki toplam üretim maliyeti sabit maliyet artı e, üretilen ürün adedi olan X ile değişken maliyetin çarpımı olarak ifade edilir. Normalde e, maliyet tabii ki bu şekilde hesaplanmıyor. Bu şekilde e, muhasebesi elde edilmiyor. E, toplam maliyetin E, üretim adedinin doğrusal bir fonksiyonu olmayacağı aşikar. Ancak bu takdirde başa baş analizi yapmak için mutlaka e, bilgisayar ortamında çözücüler kullanmamız gerekecek. E, çözümler çok kolay olmayacaktır diyoruz. E, ama doğrusal fonksiyon için teorik bir çözüm var. Toplam gelir ise yine sattığımız ürün başına, ürettiğimiz her bir ürünün satıldığını farz ediyoruz. Halbuki ürettiğimiz ürünlerin bir kısmı fileye dönüşebilir, bir kısmı talep görmeyebilir, satılmayabilir, bir kısmı yeniden üretime girebilir. Ee, bu sebeple toplam gelir de doğrusal bir fonksiyon değildir ama yine basit bir varsayım ile toplam gelirimizin ürettiğimiz ürün adedi çarpı birim fiyat olduğunu farz ediyoruz. Yani F'ye birim fiyat dersek F çarpı X olduğunu söylüyoruz. Başa baş analizinde başa baş noktası, yani gelirimizi maliyetleri karşılayacak şekilde eşitleyen X değerini bulmaya çalışıyoruz. O da nedir? Ee, geliri toplam maliyete eşitleyen X değerini bulmayı gerektirir. Biz eğer bu eşitlikte X değerini bulmak istiyorsak e, X değerini tek tarafta bırakarak diğer değerleri sağ tarafa çekmeliyiz. Bu da e, sabit maliyetin Fiyatla birim maliyet arasında, birim değişken maliyet arasındaki farkın e, oranıyla mümkündür. Sabit maliyeti fiyat ve değişken maliyet arasındaki farka bölerek kaç adet ürün üretmeliyiz ki gelir toplam maliyeti karşılasın diyoruz. Aynı şekilde e, başa baş noktasındaki parasal değerde e, başa baş noktasındaki ürün adedinin fiyat ile çarpımı olarak hesaplanabilir. Onun için de hızlı bir formül. E, sabit maliyetin e, bir eksi değişken maliyet bölü fiyata bölünmesi olarak hesaplanabilir. Şimdi başa baş analizini uygulayalım. Bunun için de dördüncü soruya bakacağız. Stephens Incorporation yeni üretim tesisinin kâr edebilmesi için gereken en düşük üretim hacmini ve bunun parasal değerini hesaplamak istemektedir diyor. Tesisin sabit maliyetleri on bin dolar olarak belirlenmiş. Birim başına doğrudan iş gücü maliyeti bir buçuk ve malzeme maliyetleri de sıfır nokta yetmiş beş dolar olarak hesaplanmış. Direkt maliyetleri sadece baz alırsak toplamda iki nokta yirmi beş dolarlık e, değişken maliyet oluşmuş oluyor. Birim satış fiyatı da dört dolarmış. Dolayısıyla bu problemde sabit maliyet S değeri on bin, değişken maliyet iki nokta yirmi beş dolar ve e, fiyat satış fiyatı da dört dolar olacaktır. Bize soruda başa baş noktasındaki ürün adedini hesaplamamız istenmiş. Yani başa baş noktası biz en az kaç adet ürün üretmeliyiz ki on bin dolarlık sabit maliyet e, gelir e, satış geliri ile değişken maliyet arasındaki fark ile kapansın. E, sonrasında da başa baş noktasındaki parasal değeri hesaplamamız istenmiş. Ayrıca başa baş analizi için hem maliyet hem de gelir fonksiyonlarının üretim hacmine göre nasıl değiştiğini gösteren grafikler çizmemiz istenmiş. Bunun için de bunun için de e, yine toplam gelir ve toplam maliyet fonksiyonlarımızı oluşturuyoruz. Ve buradan e, başa baş noktasındaki üretim hacminin F bölü, e, özür dilerim tabii buradaki terimler karşılığında e, S bölü e, F eksi D olması gerekiyor arkadaşlar bunun. E, bu çok önemli bir detay değil ama soldaki eşitliğin sağ tarafta x değerini verecek şekilde çözüldüğü zaman çıkması gereken şey budur. E, buradan da on bin doları dört ile iki nokta yirmi beş arasındaki farka bölüyoruz. Ve en az beş bin yedi yüz on dört nokta yirmi dokuz adet ürün üretilmeli ki biz başa başa gelelim ve Sabit maliyetlerimizi karşılamış olalım toplam üretim hacmiyle. Başa baş noktasındaki e, parasal karşılık ise başa baş noktasındaki üretim hacminin birim fiyatla çarpımı, yani dört ile çarpımı ile elde edilebilir. O da yirmi iki bin sekiz yüz elli yedi nokta on dörttür. Grafik gösteriminde de e, sıfırdan başlayan doğrusal fonksiyon gelir, toplam gelir grafiğini, üretim hacmine göre doğrusal olarak artan toplam gelir grafiğini, e, on bin dolardan başlayan ise toplam maliyet grafiğini, e, sabit maliyetin on bin dolar olduğunu düşünürsek toplam maliyetinde iki nokta yirmi beş dolarlık bir eğimle arttığını görüyoruz. Elbette ki toplam gelir belirli bir üretim hacminden sonra eğimi daha yüksek olduğu için toplam maliyeti geçecektir. O geçiş noktası da, yani başa baş noktası da beş bin yedi yüz on dört nokta yirmi dokuza tekabül ediyor. Bu soruyu inceledikten sonra incelememiz gereken bir diğer soru da bir nolu soru. Bir nolu soruda da başa baş analizi yapılmıyor bile olsa burada da benzer bir analiz tekniğiyle e, geçiş grafiği oluşturuluyor. Burada Kleber şirketi muhasebe işlerini desteklemek adına üç farklı muhasebe yazılımından birini satın almak istiyor. A, B veya C. Yazılımların sabit satın alma maliyetleri tabii ki farklılık göstermekte. Biri iki yüz bin dolar, biri üç yüz bin dolar, biri de dört yüz bin dolar. Ama bunun dışında bu yazılımlarla oluşturdukları her bir rapor için de para ödemek zorundalar. Bu miktarlarda altmış dolar, yirmi beş dolar ve on dolar. Görüldüğü gibi sabit maliyeti daha düşük olan A yazılımının ürettiği her rapor başına istediği maliyet daha fazla. Sabit maliyeti daha yüksek olan C yazılımında ise bu değişken maliyet, her bir rapor başına ödenen değişken maliyet daha düşük. Dolayısıyla çok çok yüksek hacimli e, rapor oluşturma durumunda C yazılımı tercih edilmesi lazım. Halbuki daha az sayıda rapor oluşturulacaksa az sayıda raporlar için A yazılımı daha tercih edilebilir gözükmekte. Sırf mesela hiçbir rapor oluşturmadan sırf bu yazılım var olsun diye alınıyorsa elbette ki A yazılımı tercih edilir. Ama çok yüksek e, rapor hacminde C yazılımı tercih edilmektedir. Soru şu: hangi miktarda rapor üretildiğinde hangi yazılım tercih edilir? Bunların aralıklarını belirleyiniz. Yani ben hangi aralıkta rapor üreteceksem A yazılımı daha düşük maliyetli olur. Hangi aralıkta B raporu üreteceksem, pardon, hangi aralıkta rapor üreteceksem B yazılımı tercih edilmelidir. Hangi aralıkta C rapor üretilecekse C yazılımı tercih edilmelidir. Bunun içerisinde de tıpkı başa baş grafiğinde olduğu gibi bir geçiş grafiği oluşturmamız istenmiş. Aslında bu sorunun çözümü gayet basit. Her bir yazılım için doğrusal bir maliyet fonksiyonu varsayılmış soruda. Üreteceğimiz rapor adedini V ile sembolize edersek, A yazılımının toplam maliyeti iki yüz bin artı rapor adedi çarpı altmış. B yazılımının toplam maliyeti üç yüz bin artı yirmi beş ve C yazılımının maliyeti de dört yüz bin artı on V olacaktır. Öncelikle A ile B yazılımlarını kıyaslayalım. A ile B yazılımları arasındaki geçiş hangi rapor adedinden sonra sağlanıyor? Bunun için de her iki e, yazılımın maliyetinin birbirine eşit olduğu noktayı bulacağız. Yani iki yüz bin artı altmış V ile üç yüz bin artı yirmi beş V değerini eşitleyen değer. Buradan da V bir değerinin iki bin sekiz yüz elli yedi nokta on dört olduğunu görebiliriz. Yani bir başka deyişle eğer ben iki bin sekiz yüz elli yedi nokta on dört rapordan daha az rapor alacaksam bu yazılımdan A yazılımı, aksi takdirde B yazılımı tercih edilmelidir deniyor. B yazılımından C yazılımına geçiş noktasını da belirleyelim. Bunun için de B yazılımının toplam maliyet fonksiyonuyla C yazılımının toplam maliyet fonksiyonunu eşitleyeceğiz. Ve bu durumda da e, B'den C'ye geçiş noktasının da altı bin altı yüz altmış altı nokta altmış yedi olduğunu görürüz. Yani B ile C arasındaki bir kıyaslamada eğer rapor adedim altı bin altı yüz altmış altı nokta altmış yediden daha az olacaksa B yazılımı, aksi takdirde C yazılımı tercih edilir diyebiliriz. Bu bağlamda da A yazılımının en ucuz yazılım olduğu aralık sıfır iki bin sekiz yüz elli yedi nokta on dört aralığıdır. B yazılımının en ucuz olduğu aralık iki bin sekiz yüz elli yedi nokta on dört ile altı bin altı yüz altmış altı nokta altmış yedi aralığıdır. C yazılımının en ucuz olduğu aralıkta altı bin altı yüz altmış altı nokta altmış yedi ile sonsuz aralığıdır diyoruz. Bu üç yazılımın toplam maliyet grafikleri ayrı ayrı ele alınır. A için iki yüz bin artı altmış V üretim hacmi yatay eksende gözüküyor. E, dikey eksende ise toplam maliyet gözüküyor. iki yüz bin artı altmış V grafiği doğrusal grafiği. B yazılımı için üç yüz bin artı yirmi beş V grafiği. C yazılımı için de dört yüz bin artı on V grafiği çizilmekte. Ve görüldüğü gibi iki bin sekiz yüz elli yedi nokta on dörtte A'nın maliyeti B'nin maliyetini geçiyor. altı bin altı yüz altmış altı nokta altmış yedi rapordan sonra da B'nin maliyeti C'nin maliyetini geçiyor. Bu şekilde bir başa baş grafiği de geçiş grafiği olarak adlandırılıyor alternatif üretim süreçleri tasarımları arasında. Bu video ile birlikte bu bölüme ilişkin uygulamalarımızı tamamlamış olduk. Bir sonraki haftaya ilişkin videolarımızda görüşmek üzere.